Biz birbirimizi çok seviyoruz hala. Adile benim sesim, nefesim. Ondan ayrılırsam ıssız, soluksuz kalırım ben.
Oğlum kim diyor size ayrılın diye? Hem birbirinizi madem seviyorsunuz evlendiririz sizi, olur biter.
Babamların arası iyice bozuldu biliyorsun. Artık dükkanları da ayırıyorlar.
İnat ettiler. Selamı sabaha da kestiler. Bizim de görüşmemizi yasakladılar.
Halt etmiş onlar. Hem sevdanın önünde demirden daha olsa duramaz. Ben konuşurum onlarla.
Faydası olmaz hala. Kırılmaz onların inadı.
Biz kaçmaya karar verdik hala.
Aferin size. Geç bile kalmışsınız. Hem o iki inatçı keçi de derdine yansın şimdi. E madem kaçacaksınız, gelin benim yanıma kaçın.
Bir dakika. Yanlış duymadım değil mi ben?
Doğru duydun evlat.
Siz ciddi misiniz?
Çok ciddi. Madem kavuşamıyorsunuz kaçın o vakit. Onlar da kendi dertlerine yansınlar.